Bundan sonrası tufan. Kan dökülmeden bu mevzu kapanmayacak.
Kan Çiçekleri dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Baran ve Dilan'ın kavuşmaları bir süre daha yaşanmayacak. Fakat Baran Dilan'dan asla umudunu kesmeyecek. Onu her daim sahiplenecek. Sabiha ve Gülşah olaylarının gerçek yüzü zamanla ortaya çıkacak. Aslında Baran'ın Gülşah'a hiçbir şey yapmaması ve her şeyin sadece bir yanlış anlamadan ibaret olduğu ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacak. Dilan ise bu süreçte Baran'a her daim destek olmaya ve onu Sabiha'nın kötü emellerinden korumaya devam edecek. Bu uğurda Sabiha ile zaman zaman karşı karşıya gelecekler. Fakat Sabiha kızından dolayı Dilan'a hiçbir zarar gelmemesi için onu Baran'dan uzak tutmaya çalışacak. Fakat ikilinin aşkı tüm hırslara engel olacak ve bu aşk hiçbir şekilde bitmeyecek. Sizler de bizlerle aynı düşüncedeyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.